Dermoblack kozmetikten güzelliğiniz için cildinize derinlemesine nüfuz eden avokado kil maskesi. Cildinizin kaybettiği nem oranını vücudunuza geri kazandırmak için formüle edilmiş olan Dermoblack avokado kil maskesi, ipeksi bir yumuşaklık sağlamak için size yardımcı olacaktır. Son dönemlerde popülerliği oldukça artan avokado özünün faydaları en az popülerliği kadar fazla. Öncelikle etki alanlarını sıralamak gerekirse cildinizde oluşan cilt bozulmaları, lekeler, yüzünüzdeki gözeneklerin derinlemesine temizleyerek açılması, makyaj temizleme sonrasında temiz bir cilde uygulamanızla birlikte cildinize derinlemesine nüfuz ederek iki kat daha fazla etki göstermesine yardımcı olacaktır. Maskemizi göz ve dudak çevresi açık kalacak şekilde yüzünüze uygulayın. Tüm cilt tiplerinde 5-10 dakika uygulamanız önerilir. Uygulama sonrası su ile durulama yapılmalıdır. Haftada 2-3 kez uygulama önerilmektedir. Cildinizde 10 dakika sürülebilecek geçici kızarıklık görülebilir. Uygulama sonrası Dermoblack nemlendirici losyon kullanılması önerilmektedir. Miktarı 130 mg'dır.